Uğurlarken Ceren'i podyuma davet ediyoruz. Hoş geldin.
Merhaba.
Var mı aksiyonun?
Ben Uğurkan Bey'e <laughs> konuğum ama hani rahatsızım sanırım.
Uğurkan'cığım, o zaman seni alalım.
Yok hiç yok. Ne var çocuğum, nereye konuk? Beni al, ne konu?
Lütfen.
Nereye konukmuş?
Siz program sahibisiniz, konuk değilsiniz.
Programın sahibi ben. Peki, peki.
Konuğunuz Ceren.
Geç, geç çağırayım seni. Evet, oturalım. Evet sevgili seyircilerimiz. Ve ben de bugün işte sizlerle yeni programımda karşı karşıyayım. Seyircilerim eski yarışmacılarımızdan, diğer seyircilerim canım jürimden ibaret. Bugün böyle ailecek bir program yapacağız sizlerle. Adı da Seni Seviyorum Kardeşim.
Seni seviyoruz kardeşim.
Oo, yaşa benim jürim, helal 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 diyorum. Ve bugün yarışma birincisi olmuş sevgili İzmirli yarışmacımız Ceren. Mahsus onları da çağırdım ki bakalım neler olsun, ortalık hafif karışsın diye. Evet, Doya Doya Moda programının birincisi Ceren geliyor efendim.
Merhaba, merhaba.
Gel kızım, gel kızım. En çok bak sevgili arkadaşım Bahar Candan senin için çığlıklar yaptı. Nasılsın kızım? Ben sana böyle mi öğrettim bu programıma gelesin diye? Neyse olsun, konuşacağız.
Evet, gol bir.
Oturalım çocuğum. Oturalım. Nasılsın? Bak, bak nasıl hakikatli yardımcıdır arkadaşın.
Ama çok kısa oluyor diye.
Ha, iyice bileklerini açacak senin maşallah. Aç çocuğum. Evet. Peki Ceren, başta jüri bizler çok beğenmiştik seni ilk geldiğinde. Sonra arkadaşlarınla beraber oldun, girdin yarışmacıya. Ama hep onlarla bir problem vardı. Nasıl, niye bu problem acaba senden mi kaynaklanıyordu? Ben o kadar inmiyordum köşemde oturduğum zaman.
Şimdi hocam problemin bende olduğunu hiçbir zaman düşünmedim. Problem hep onlardaydı. Çünkü ben yokken de onlar başkalarına zaten aynı şekilde davranıyorlardı.
Yani 6 kişi problemliydi demek istiyorsun.
Hatta benim dışımda da zaten herkes aynı şekilde davrandıkları için problem bende değildi bence.
Anladım. Peki son zamanlarda senin birinciliğine yakın Bahar hiç yanından ayrılmıyordu. Ceren'cim canım, canım, canım yapıyordu.
Hocam izleyiciler de zaten o geldi hemen.
Burada neden Bahar'la olan bu samimiyetin?
Ceren'i ben birinci ettim. Hep yanındaydım.
Biliyorum, biliyorum kızım.
Ona hep destek oldum.
Ben de jürideydim. Senin söylediğin puanları veriyordum zaten. <laughs> Evet çocuğum. Tabii ki yani. Evet kızım. Bahar'la hala görüşüyor musunuz?
Tabii ki hocam.
Evet.
<laughs> Tabii ki yanımda hemen.
Evet.
Buradan da after party'ye geçeceğiz.
O birinci, ben de ikinciyim.
İkinci Bahar mı oldu?
Ya bakın hiç kompleksi yok.
Evet. Ama ben olmasaydım Bahar birinci olsun
İkinci olmayı kabul ediyor.
Ben de
isterdim.
Ay bunlar.
ikinci oldum.
Biz yokken ne samimi olmuşlar, ne samimi olmuşlar.
Zorla konuk oldu programa. Dur.
Aa.
Hangi kanalda yayınlanacak? <laughs>
Uğurkan Bey değil mi?
Üçüncü kim? Evet, evet. Üçüncü kim?
Üçüncü kim ya?
Aleyna. <laughs> Aleyna bugün casual geldi.
Aleyna olsun.
Aleyna üçüncü. O da aramızda, yanımıza alalım.
Gelmek ister misin Aleyna?
Dizilelim. Gel, yarışmanın üçüncüsünü bekliyoruz.
Sağ ol.
Aa, ilk üç hep poz verir.
Gel. Yarışmanın üçüncüsü poz veriyoruz.
Evet, üçüncü de burada.
İlk üç.
Evet.
Evet, o zaman bir poz.
Evet sevgili kamera, bizi alıyorsunuz. Bir de fotoğraf rica ediyoruz.
Ayakta dur Aleyna.
Bu da hayallerinizde kalsın diyorum kardeşim.
Bravo.
Rabia'ya bak. Rabia'ya bak.
Evet Bahar, yerine geçebilirsin.
Geçin hadi.
Teşekkürler katkıların için.
Ay deli olacağım.
Ceren her zaman yanındayım, bunu unut.
Ceren.
Ben senin. Ay sinirim bozuldu.
Paçalarını indir tekrar. Çünkü o aslında doğru bir hareket ama senin boyun için değil.
Evet, ben de o yüzden yapmamıştım. Ceren bir şey düşünebilmiş.
Şimdi aranızda çok abartanlar var. Hiç yapmayanlar var. Bir de böyle en başından söyleyeyim, kötü değil kombinin. Ama bir yarışma, doya doya moda yarışmacısının birincisinin gideceği kıyafet bu da değil. Bu da çok sıradan, çok alelade. Yani evet, güzel bir kombin var. Blazer ceket konseptimiz olsaydı yüksek puan alırdın. Ama sen bir şeyi temsil ediyorsun bir programda. Herkes gibi tamam abartmayın, abartmayın diyorum da bu kadar da sıradan gitmeyin. Siz burada aylarca bir şekilde yarışıp bir de eğitim alıyorsunuz alttan alttan. Ve bu aldığınız eğitimi bize göstermeniz gerekiyor. Bizi temsil ediyorsunuz siz orada. Biz seçmişiz çünkü kraliçeyi. Biz seçiyoruz biliyorsunuz. Bu bana fazla dağınık ve özensiz geldi. Yine parantez açıyorum. Kötü değil ama iyi, şahane. Benim istediğim, izleyeceğim programda yarışmamızın birincisini böyle görsem hayal kırıklığına uğrarım.
Yani o sizin takdiriniz tabii ki ama ben çok idol aldığım, yani çok değil ama idol aldığım bir kadın var.
Doğrudur.
O da aynı bütün programlarına böyle gidiyor.
Doğrudur.
Hepsine.
Ama sen artık
Ama o da şey değil, ünlü değil yani.
Ceren Keskin olarak bir birinciliğin var. Bir tarz yarışmasında bir birinciliğin var. Sen artık başkasının tarzını taklit edemezsin. O tacın bir sorumluluğu var.
Taklit değil ama.
Dolayısıyla bir idolüm var, onun gibi giyiniyorum dersen o programda teşekkür ederim ben sana.
Yok. Ben sadece hani o da öyle giyiniyor diye dedim.
Hayır, şu anda da savunmam o yönde. Ben bir idolüm var, onun gibi giyiniyorum. Giyinemezsin. Sen idol olacaksın burada birinci olduğun zaman.
Ceren idolü benim.
Tamam doğru ama hayır hani o da öyle böyle basit gidiyor demeye çalıştım.
Ve hala beni ilgilendiren kısmı neresi merak ediyorum. Hala merak ediyorum. Aa, yok.
Ama ben zaten kendim de hani kendim giymek istedim bunları yani ona ben şey gibi değil ki.
Tamam bak, sen beni dinliyor musun? Sen beni dinliyor musun?
Tamam peki.
Dinlemiyorsun. Sorunun bu. Kimseyi dinlemiyorsun.
Evet.
En başta bir parantez açtım. Kombinin güzel.
Ama sen taç almış yarışmanın birincisi olarak bu şekilde gidemezsin. Bu kadar. Teşekkürler.
Tamam.
Jean'in ve ceketin uyumlu fakat o siyah rugan ayakkabıları onun altını hiç beğenmedim. İçindeki, açar mısın bluzunu bakalım. O çizgili bluzunu da hiçbir şey, çizgili dokulu bluzunu da hiç beğenmedim. Bir fiyatları alalım.
Ayakkabılarım 65 TL. Jeanim 130 TL. Blazer ceketim 220 TL. Trikom bu da 70 TL. Kolyem de 10 TL.
Çok özür diliyorum Seraycığım, lütfen.
Şimdi,
Çok unuttum. Bir aç önünü.
Kemer yok değil mi?
O nedir?
Kemer yok.
tabii canım yok.
Teşekkürler.
Kemeri param yetmedi.
Yani sen pantolon ceket şıklığı yapacaksan ve genç bir tarzsa okey, jean üstüne bir ceketle gidebilirsin. Fakat içine öyle şık bir böyle dik yaka erkek gömlek giyersin. Ayağına öyle güzel bir stiletto çakarsın. Bir havan olur. Şu an hiçbir havan yok gayet. Buradan yani bu kıyafetle sen alışveriş merkezinde bile gezme doya doya birincisi olarak. Yani yüzün güzel okey ama bu kombinin hali nedir? Hiç televizyon programı kombini mi bu? Uyumsuz bir kere. Yani uyumsuzluk örneği. Bir tek ceketle pantolonun, jeans zaten, blazer uyar renk olarak.
Renk olarak, evet. Evet.
Ama o siyah ruganlar olmuş mu yani?
Onu ben de beğenmedim.
İçindeki triko skandal, kısa olması ayrı bir şey, bir de kemer yok.
Triko aç, kemer yok.
Kemere param yetmedi. <laughs> O yüzden yok. Bu bahane değil tabii de.
Programda da öyle dersin. O zaman dersin geldim buraya ama işte kemere param yetmedi sevgili izleyicilerim.
Ben her zaman kurduğum bir cümle var. Sizler artık bu saatten sonra doya doya modanın popüler kızlarısınız. Bakkala dahi giderken bir numara çekmeniz gerekiyor. Sanki birinci olmuşsun, programa katılıyorsun.
Evet Ceren, ben çok severim bu tarz kıyafetleri.
Ben de severim.
Ama benim programıma gelirken, ki benim programıma geliyorsun, seni nasıl hayal ederdim? Bu jean pantolonu giyebilirsin. İçine bir beyaz gömlek, üstüne dümdüz siyah bir blazer ceket ya da lacivert bir blazer ceket, bir de parlak olmayan stilettolarla bana gelseydin programa.
Onu da yaptım.
Evet, aynı şeyi söyledim yani, değil mi? Dik yakalı erkek yakalı bir gömlek hatta daha da güzel olur içinde.
Denedim ama dedim ki hani böyle daha şey yapayım, spor tarzı yapayım demiştim. Onu bilerek <laughs> almamıştım hatta.
Yani ben öyle beğenirdim. Şu anda hakikaten yani işte giyinmiş bir çocuk gibi durumdasın. Doya doya modanın birincisi olarak iyisin. Tabii ki doğal olacaksın. Yani tuvaletlerle o senin tarzın değil, tuvaletlerle çıkmak. Bahar çıkabilir tuvaletlerle, onun tarzı. Ama senin değil, tarzına daha değişik biz istediğimiz gibi çıkarabilirdin ama çıkaramamışsın. Kötü değilsin sakın. Yani normal, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Evet Gülşah'cığım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok kısa konuşacağım. Televizyon programına iş görüşmesine gidiyor gibi gidemezsin. Hiç beğenmedim. Normal bir günde arkadaşınla buluş, bir veli toplantısına git, iş görüşmesine git.
Hepsi olabilir. Ama bir birincinin bir programa bu şekilde gitmesi... Tek güzel taraf ne biliyor musun? Yüzün o kadar güzel ki olabilir diye belki düşünebilir miyim bilmiyorum.
Kurtarır mı?
Asla kurtarmaz.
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 Bir de moda programı birincisi yani.
Tabii ki.
Bu nedir ya? Ya sanki bir üniversitede okuyorsun, bir üniversite öğrencisi ve hani böyle mesela Aslan'a üniversite öğrencileri ders vermeye geliyorlar. İşte matematik, İngilizce ekstra ders alıyoruz. Böyle senin gibi genç kızlar var. Aslan'a geliyorlar, ders veriyorlar falan. Yani bir moda programı son derece sıradansın.
Nasıl değişik, ilginç bir programdayız değil mi? Bütün dengeler değişiyor bir anda.
Hı. Benim için de
Bugün tahmin ettiğim kadarıyla dengeler çok değişti.
Evet.
Bu halde, bunun çok şık haliyle bir televizyon programına katılabilirsin. Çok şık haliyle. Bu hal o hal değil ama. İki.
Evet. O hal bu hal değil.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> İki.
Cinin tutturmuşsun, cinini tutturmuşsun.
Teşekkür ederim.
3.
Cinini de tutturdum onu.
Olağanüstü bir hal bu.
<laughs> O hal, bu hal, şu hal.
Bu halde.
Teşekkür ederim.
Evet, seni yerine alalım.